Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yani Minecraft yeraltı şehrimize devam ediyoruz. Ben şimdi iki tane video çektim. İkisi de maalesef boşa gitti. Ondan dolayı tekrardan çekiyorum video. Şimdi ben böyle ayarladım. Şurası baktığım yer evler. Orası dükkan, burası da meydan. Buraya ist- istediğiniz şeyleri yazın, ben de yapayım. Şimdi biraz genişleteceğim bu videoda. Dükkanları falan yaparım. Ben yani biraz böyle geliştikten sonra falan arkadaşlarımı şey yapacağım. Çağıracağım. Yani her evin örneğin bir kirası olacak. Örnek. Onlar mesela bana her ay beş demir ödeyecekler. Ben de onun barınma ihtiyaçlarını, yemek ihtiyaçlarını falan. Örnek. <clears throat> Yani ben de ona evi vereceğim. Mesela dükkan. O benim için çalışacak. Ben ona eşya vereceğim falan filan işte. Ben şunu bir sabah yapayım. Zaten giremiyorlar da olsun. Böyle bir yer. İlk ben dükkanları yapmak istiyorum. Yer altına da gideceğiz. Yer altında falan da oda kiralayacaklar. Örnek. İlk ben dükkanları yapacağım. Şu küçük dükkanlar isteyen kendi eşyalarıyla arkayı büyütebilir. Onlara mesela bir alan veririm. Öyle işte. Şimdi bazı şeyler olacak. Şimdi e, dükkanlarımdan birisi hayvancılık falan.
Hayvancılık, tarımcılık. Öyle onlara dükkan vereceğim. Onlar bana tarla, tarla yetiştirecekler. Ben de onlara barınma, beslenme ihtiyaçlarını vereceğim. Yani örnek, onlar bana çalışıyorlar. Ben de onların evini falan yapacağım. İsteyenler ben ismimi yani Minecraft hesabımın ismini yorumlara yazacağım. Hafta sonu e, her gün saat on iki ile <clears throat> iki arasında, yok, her gün saat bir ile iki arasında veya üç, yani bir ile üç arasında herkes bana e, istek atabilir. Onları dünyama çağırırım. Ben de çalışırsınız, iş veririm, evlerinizi veririm. Öyle. Yani mantıken şöyle şu an. Oraya çalış, dükkan, her, herkesin bir dükkanı olacak. Çalışacaklar. Bana eşyaları verecekler. Ben de o tarımlarından biraz yardım almalarını, bir de onlara oda vereceğim. Çalışma durumuna göre çok iyi çalışırsalar mesela bayağı iyi şeyler verebilirim. Şu kumları çevireceğim ben. on beş kalana kadar, on kalana kadar bir yapayım. Niye yaptım bilmiyorum. Neyse dursunlar orada. Da yeraltı yerine iniş. E, isteyenler çalışmaz. Direkt onlara ben ev veririm kirasıyla. Öyle bir şey de yapabilirim yani. Neden olmaz? Ne diyor oğlum? Lan oy. Tamam. Bir dakika. Şunu şunu koydum. E yani bir ayırırım ben bölmeleri. Arkayı biraz daha genişletebilirim. Ama şu anlık bir dursun. Şuraya. Bura birinci dükkanımız olacak.
Şarkı geliyor arkadan. <laughs> Ben kapıyı kapatayım da. Gitti ses. Şimdi orası bizim dükkanımız olacak. Daha ne olacak? Duvarları çok kırıp şey yapıyoruz hep. Oy. Aa, ne oldu? Kırıp şey yapıyorum hep. Şunu da kır. Zaten bir tanesini kırdok kırdok yaptıktan sonra rahat. Çekilir misin? Ben onlara veriyorum bu yere. Onlar da istediği gibi genişletirsin. Yani oynayanlar burayı istediğiniz gibi genişletirsiniz verdiğim alanlar içinde. Ama ben size başlangıçta bu kadar veriyorum. Başlangıç şeyimiz bu kadar.
Burası şöyle bir dükkan olacak. Ya satın alma değil de. Neyse. Bam, bam, bam. Geçiyorum hayır. Ama böyle iyi olmadı. Koy. Bum, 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 bum. Ay. Ha, ne yapıyorum ben? Aa, lan. Şunu koyuyoruz. Ben ne yapıyorum ben? Biraz sesini kısıyorum.